Nimetle kısmet oturmazmış.
Kendi açıyorum biraz.
Yo ben de iyi.
Öyle mi dersin? Böyle yapıyorum.
Eşik değeri
gelmedi mi daha?
Abi hayırdır ya. Yeşillik kalmadı masada. Gelen giden.
Abi çek.
Adamlar vejetaryen.
Karabiberde bile yanıyorum diyorsun.
Dayının. Dayı ayran.
Artan peçeteler meçeteler.
Ay evet ya.
Biraz da oradan. Allah'tan sucuk yaparken gelmedi.
Bak gideceksiniz buraya biraz. Kıpırdayıp durmayın.
Sen çok kitleniyorsun artık.
Yandı mı yeşil? Kırmızı yandı pardon.
Vedat.
Vedat götür ha, sucuğundan yedik oğlum.
Şimdi alırım dayı oradan dörtte ikisini ödeyeceğim falan der. Korkudan el uzatamıyorum.
Yani. Şimdi hesabı sıfırladı. Gözleme veririz biraz dedi. Gene dörtte bire girer.
Evet. O gelecek.
Bu en son bozuldu.